Abi bu kamerayı biz bu güzel gözümüze ilişti. Bu kamerada yapay zeka yok değil mi abi? Biz çünkü analog bir şey yapacağız.
Bu kamerada yapay zeka yok. Eski dönem bunlar. Kamerada dönem.
Dönem bunlar.
Ürünlerimiz de dönemdir. Yapay zekasız bir şekilde yaşayacağız.
Şimdi niye geldik buraya? Bir kesinlikle yapay zekanın yer almadığı bir kampanya tasarlayacağız dedik. Ne oldu? Yol bizi antika pazarına getirdi. Hatta yol getirmedi. Navigasyon kullanmadığımız için bir amcaya sorduk.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin hocam.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Boş kaset lazım bize ya kamera için.
Bunlar genelde albüm kaseti ama şurada 3 adet boş kasetiniz var.
Ha bunlar boş mu ama bunlar ya? İş girişim sermayesi basın toplantısı diyor. Mesela nasıl bir kaset bu? İsmail ve Şengül düğün.
Şey kefili. İsimler aldanmayın. Onlar temizlenebiliyor.
Boş ama bu yani.
Boş, sıkıntı yok.
Ha, boşsa işimizi görür.
Video kasetler yani.
Arkadaşlar filmleri kasetlere çektiler ve dönüştürmek için bana getirdiler. Yani bu devirde neden böyle bir şey yaptıklarını da pek anlamadım ama bir yapay zeka dendi, bir şey dendi. Dönüşümlerini de ben yaptım. Umarım haklarında hayırlısı olur.
Hangi daktiloda daha rahat yazarsın? Bakın hemen deneme imkanı. Mesela şimdi burada bir bilgisayar alıyor olsak onun bir enerjiye ihtiyacı var ama hiç fişe bile gerek yok.
Fişe takacaksın da uğraşacaksın.
Fiyatı nedir abi bu daktilonun? 600 lira. Bakın ne kadar ciddi bir fark var arada bilgisayarla bunun. Bence bunlardan devam edelim. Laptop çantası gibi düşün. Aha bu kadar. İstediğin yerde yazabileceksin. Hadi hayırlı uğurlu olsun vallahi çok güzel fikirlere inşallah. Telefonlar da hep yapay zekalı, yok ses kaydediyor, yok arayanı aklında tutuyor sana söylüyor. Buna da ihtiyacımız var. İkisini paket bir şey. Vallahi mı diyorsun? 500'e anlaşsak olur mu? Vallahi çok iyi. Keşke 400 deseydim gibi bir hissiyat oldu. Kaldı mı bir şey başka? Evet, bizi buraya getiren amcayla karşılaştık. Yine ona da kameramızı da aldık hazır. Kameranın karşısında da bir teşekkür etmek istedik. Çok teşekkür ederiz amcacığım.
Rica ederim. Rica ederim. Bizim de sizin gibi gençlere yardım etmek görevimizdir.
Çok teşekkür ederiz.
Her zaman.
Buradan Nişantaşı'na nasıl çıkabiliriz?
Ne acayip. Bir fikirle 30 yıl öncesine de gitmek mümkün, 30 yıl sonrasına da. Bunları konuşmak, anlamak ve tartışmak için bu yıl beşincisi düzenlenen Yapay Zeka Haftası'na bekliyoruz.